Chelsea S arkadaşlar. Yani beş yüz milyon euroluk orta sahayı S'ye koymayacaksak neyi koyacağız? Inter kesinlikle bu sene o yaşlı kadro B'ye düşer. Benfica, Özkan'a katılıyorum nadir olarak. D. Bence iyi bir takım değil. Gerçi Sudakov falan biraz to-
Sen C dedin.
Ben C dedim. Sen benim de altıma koydun.
biraz toparladılar gerçi Sudakov falan ama bence bu listede D. Leverkusen D. Yani artık Xabi Alonso, Wirtz falan kalmadı takımda. Liverpool S. Burada hemfikirim arkadaşlarımla, can kardeşlerimle. Marsilya D. Real Madrid S. Adı yeter. Bayern S. Arsenal A bence. Bir görelim. Ajax D. Manchester United C. O da işte Mbeumo, Şeşko verdiler yetmiş yetmiş diye koyduk C'ye. Atletico Madrid B. Kültürü var. Paris Saint-Germain S. Barcelona S. Tottenham C. Juventus Kenan'ın hatırına B. Dortmund C. Manchester City A. Napoli A. Serie A şampiyonu. Milan'da C.